كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evvela vefat eden yakınlarımız ve şehitlerimiz ruhuna buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celaluhu kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Münker nekirin suallerine de kolayca cevap vermeyi onlara nasip eylesin. Yarın bir gün biz de ölüp toprak altına girdiğimiz zaman Allah Celle Celaluhu bizlere de Münker Nekir'in suallerine kolayca cevap vermeyi nasip eylesin. Amin. Kabir zordur. Kabir hayatı zordur. Kabire hazırlanmak kolaydır. Biz kabire kolay olanı yapmazsak Allah Celle Celaluhu o kabri bize zor eder. Yani men rabbuke sualinin cevabını dünyada herkesin Allah der ama kabre girdiğin zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynen şöyle tabir ediyor. Hadiste geçer. Ha, ha. Bak ağızdan başka bir şey çıkmaz. Dinin ne? Ha, ha. İlerisi yok. Ama o kişi dünyada Allah deseydi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı üzere yani sünnet üzere bir hayat yaşasaydı kabirde Allah Celle Celaluhu'nun men rabbuke dediği zaman Allah derdi. Çünkü büyük zatlar öyleydi. Hazreti Ömer'e geldi Münker Nekir. Dedi ki men rabbuke. Hazreti Ömer ne dedi? Dedi nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Meleğe yani. Dedi ki birinci kat semadan. Sen dedi birinci kat semadan geldin. Rabbin adını unutmadın. Ben iki metre mesafeden indim. Rabbimin adını mı unutacağım? Bir kendimizi bir sorgulayalım. Biz bu kıvama gelemeyiz. Hazreti Ömer olamayız. Ama onlar gibi yaşarsak Allah Celle Can'ın izniyle kabrimiz cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Yoksa cehennem çukurlarından bir çukur olur. Allah Celle Celaluhu der ki bunun altına ateşten döşek serin, üstüne ateşten yorgan serin. Allah muhafaza bu ahvallere düşmemek için ehl-i sünnet vel cemaatten ayrılmayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaşadıysa öyle yaşayacağız. O dedi ki sakalını kes, o dedi ki cübbeyi çıkar, o bu şu dedi diye biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kılığından kıyafetinden vazgeçersek benim hanım sakala izin vermiyor, benim patron sakala izin vermiyor. Bu kafayla Allah Celle Celaluhu'nun Huzurunda hesap veremeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sorusuna soracak. Kabre indin. Normalde ne diyor? Rabbin kim? Dinin ne? Kitabın ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için demeyecekler peygambere kim? Kabirde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siması gelecek. Bu adam hakkında ne düşünüyorsun? Bu adamı tanıyor musun? E, dünyada Muhammedur Resulullah üzere bir hayat yaşamadıysa o kişi yine cevap veremeyecek. Allah rızası için uyarıyoruz. Asıl hazırlık oraya olsun. Çünkü asıl hayat ahiret hayatı. Asıl hayat cennet hayatı. Asıl nimetler cennette, asıl belalar cehennemde. Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkan bütün insanların çektiği acıları, azaplar, yanmalar, yakılmalar, musibetlerin tamamını toplasan bir cehennemliğin çektiği azabın zerresi etmiyor. Cennet ebedi, her gün güzelleşecek, her gün ziyadeleşecek. Cennette her gün manzara günde kırk defa değişecek. Bu cennet varken zebanilerin, zakkumların, akreplerin, yılanların olduğu cehenneme girmek akıllı işi değil, Müslüman işi değil. Herkes kendine gelmesi lazım. Şimdi burada herkes diyebilir. Ben beş vakit namaz kılıyorum. Tamam. Orucumu tutuyorum. Tamam. Sakal var, cübbe var, sarık var ama ne eksik biliyor muyuz? Bizde genel bir sıkıntı var. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz yani biz, Allah Celle Celaluhu söylüyor. İnsanlık içerisinden çıkarılmış. Yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkartılan ümmetlerin arasında en hayırlı ümmet biziz. Ne sebeple? Te'muruna bil maruf, iyiliği emredersiniz. Ve tenhevne anil münker, kötülükten nehyedersiniz. Ve tu'minune billah, ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Yani biz Müslümanlar olarak beş vakit namaz kılabiliriz. On numara Müslüman olabiliriz. Sakal, cübbe on numara, tamam abicim. Ama senin yanında namaz kılmayan bir adam var. Sen koskoca adamsın, evli barklısın, çoluk çocuğun var, tamam eyvallah. Ama senin çocuğun namaz kılmıyor. Kusura bakmayacaksın. Sen sabah namazına ezan okunuyor, camiye gidiyorsun, tam takva, on numara, tamam. Çocuğu ergenlik çağına gelmiş, ne yapıyor? Üstündeki yorganı kaldıracağına üstündeki yorganı örtüyor. Aman oğlum, aman kızım üşümesin diye. Hayır. Estaizu billah, bismillah. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Allah Celle Celaluhu söylüyor. İçinizde insanlara hayra çağıran bir topluluk bulunsun. İnsanlara iyiliği emretsin, kötülükten nehyetsin. İşte kurtuluşa ermiş olanlar onlardır. Biz senelerdir emri bil marufun önemini anlatıyoruz. Çünkü insanların kafasına girmesi lazım. Biz dört ikilik Müslüman olabiliriz. Dört dörtlük Müslüman olmaz.
Olamaz. Çünkü bir Müslüman hayat dört dörtlükse onda bir sıkıntı vardır. İlla ki ya bir hastalık olur, ya bir fakirlik olur, ya bir musibet olur. İlla ki bir sıkıntı olur. Tamam. Ama etrafımız yanıyorsa, biz istediğimiz kadar dört ikilik olalım. Senin çoluğun çocuğun hanımın namaz kılmıyorsa, istediğin kadar Müslüman ol. O ateşe giderken, o yanında yanarken sen keyif çatamazsın. Allah Celle Celaluhu on iki bin tane evliyanın olduğu bir kavmi bir gecede helak etti. Melekler dedi ki ya Rabbi içeride bir adam var. Göz açıp kapayı, göz açıp kapatınca kadar bile günah işlemiyor. Adam sırf ibadet. Allah Celle Celaluhu ne dedi? Evvela ondan batırmaya başla. Niye? O dedi ibadetin, namazın, rabıtanın, murakabenin zevkine, keyfine daldı. Kıldığı namazların keyfiyle elhamdülillah kıldık namazı dedi, oturdu aşağı. Ama dedi yanındakiler yandı. Yanındakiler ateşe gitti. O adam namazın keyfiyle, zikrin keyfiyle, tesbihin keyfiyle uçtu. Keşfi kerameti açıldı. Ama olmaz. Bizim yanlışımız, bizim hatamız burada. Bidat ehli çalışıyor. Bidat ehli var ya makina gibi. Ama ehli sünnet uyuyor. Bu iş üç beş tane Müslüman olacak iş değil. Allah rızası için emir bil maruf, nehy'l münker vazifesini Allah Celle Celaluhu bize zimmetledi. Bak bu peygamber mesleği. Başka hiçbir ümmette bu yoktu. Bizden önceki bütün ümmetler ibadetle mesuldü. Ama Allah Celle Celaluhu bu peygamberlerin mesleğini, Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sene yaptığı mesleği bize zimmetledi. Yapacaksın. Çünkü Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Gelmeyecek. Bitti. Peygamber dönemi kapandı. Hazreti İsa kıyamete yakın inecek ama peygamber sıfatıyla gelmeyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmet sıfatıyla inecek. Bu da Hazreti İsa'nın bir duasıdır.